Hoş geldiniz. Bugünkü derinlemesine incelememizde hepimizin aklını kurcalayan o büyük soru var. Evrende yalnız mıyız?
Gerçekten de büyük bir soru.
Kaynağımız David Kipping'in Big Think'teki konuşması. Amacımız da buradaki ana fikirleri, zorlukları ve bu yaşam arayışındaki farklı bakış açılarını sizin için biraz damıtmak.
Güzel bir özet olacak gibi duruyor.
Şöyle başlayalım, hani hepimizde bir merak var ya, böyle anormal bir şey görünce hemen "aa uzaylı" deme eğilimi.
Evet, o heyecan hemen tavan yapıyor.
Venüs'te bir gaz mı bulundu? Uzaylı. Yıldızlar arası bir cisim mi? Kesin uzaylı gemisi. UFO'lar zaten.
Direkt uzaylı damgası, doğru.
Bu heyecan anlaşılır tabii ama olmayan yerde kanıt görme tuzağına düşürüyor bizi sanki.
Aynen öyle. O yüzden biraz daha serin kanlı bakmak lazım.
O zaman ilk akla gelen araçla başlayalım mı? Şu meşhur Drake denklemi, gökbilimcilerin kullandığı.
Evet. Evrendeki olası uygarlık sayısını tahmin etme çabası.
Temelde galaksideki yıldız sayısı, sonra işte gezegene olan yıldız oranı, yaşama uygun gezegen oranı, yaşamın başlama olasılığı, böyle bir sürü faktörü çarpıyoruz, değil mi?
Aynen. Birbiri ardına filtreler gibi her adımda sayıyı azaltan bir çarpma işlemi.
Ama bir de nadir dünya hipotezi var ki o bu denkleme çok daha fazla spesifik koşul ekliyor sanıyorum.
Kesinlikle. Sadece yaşanabilir bölge yetmiyor onlara göre. İşte gezegenin büyük bir ayı var mı? Dünyayla aynı kütlede mi?
Kara kütlesi oranı, okyanus tuzluluğu bile aynı mı diye soruyor neredeyse.
Aynen öyle. Bu kadar çok küçük olasılığı, yani kesirli sayı birbiriyle çarparsanız ne olur?
Sonuç sıfıra doğru gider tabii.
İşte hipotezin mantığı bu. Yaşamın sadece ve sadece dünyadaki gibi, yani çok ama çok özel ve nadir koşullarda ortaya çıkabileceğini varsayıyor.
Tek bir reçete var gibi. Ama Kipping de diyor ya, belki de bu kadar katı olmamalıyız. Ya o faktörlerin hepsi aynı anda şart değilse?
İşte kritik nokta burası. Belki denklemde sadece çarpma değil, toplama işareti de lazım. Yani yaşama giden tek bir yol yoksa?
Paralel yollar olabilir diyorsunuz.
Aynen. Belki bambaşka kimyalarla, bizim hayal bile edemediğimiz koşullarda. Metan denizlerinde mesela. Drake denklemi bunları hiç katmıyor hesaba.
Ama elimizde tek örnek var, Dünya. O yüzden o toplama işini yapmak zor tabii.
İnanılmaz zor. Şu anki bilgimizle imkansıza yakın hatta.
Peki bu denklemleri, hipotezleri konuşuyoruz da en temel sorulardan biri hala duruyor. Ne arıyoruz tam olarak? Yani yaşam dediğimiz şey ne?
Ah evet. İşin en çetrefilli kısımlarından biri bu. Bilim dünyasında üzerinde anlaşılmış net bir tanım yok.
Gerçekten mi?
Tabii her tanım önerildiğinde bir istisna, bir karşı örnek çıkıyor. NASA'nın bir ara kullandığı popüler bir tanım vardı, Darwinci evrim geçirebilen, kendi kendine yeten kimyasal bir sistem.
Kulağa mantıklı geliyor aslında biyolojik yaşam için.
Büyük ölçüde kapsıyor gibi evet ama düşününce mesela yapay zeka ya da kendi kendine kopyalanabilen teknolojik sistemler, bunlar kimyasal değil.
Doğru ya, onlar yaşam sayılmaz mı bu tanıma göre?
İşte tanım orada yetersiz kalıyor. Virüsler gibi sınırda kalan durumlar da var. O yüzden kesin bir tanım yerine şimdilik daha çok yaşamın özelliklerine bakıyoruz.
Yani ha ne yapar sorusuna odaklanıyoruz.
Aynen. Metabolizma, üreme, çevreye tepki, bu tür özellikler gösteren şeyleri arayıp bulursak sonra bu nedir diye sınıflandırmaya çalışmak daha pratik şu an için.
Peki bu yaşamın yaptığı şeyleri hangi koşullarda aramalıyız? Dünyadaki ekstremofiller bize bir şeyler söylüyor mu bu konuda? Hani şu aşırı koşullarda yaşayanlar.
Evet, ekstremofiller bize yaşamın sınırlarının ne kadar geniş olabileceğini gösteriyor. Müthiş bir dayanıklılık.
Ne kadar mesela? Sıcaklık aralığı falan?
Dünyada mesela eksi 25 dereceden plus 125 dereceye kadar hayatta kalabilen mikroorganizmalar var. Düşünün, 150 derecelik bir aralık.
İnanılmaz. O zaman her yerde yaşam olabilir mi?
İşte orada dikkatli olmak lazım. Çok önemli bir ayrım var. Bir canlının bugün o koşulda yaşaması, yaşamın ilk başta o koşulda başladığı anlamına gelmez.
Ha, anladım. Abiyogenez yani o ilk kıvılcım daha hassas koşullar gerektirmiş olabilir.
Aynen öyle. Belki çok daha dar bir sıcaklık, kimya aralığı gerektiriyordu. Yani plus 125 derecede bakteri bulduk diye yaşam plus 125 derecede başladı diyemeyiz. Başka kimyalar, daha da aşırı adaptasyonlar olabilir. Ama yine de pratik bir başlangıç noktası olarak sıvı suyun olduğu 0-100 derece aralığı mantıklı. Çünkü bildiğimiz tüm ekstremofiller bile hayatlarının bir noktasında sıvı suya ihtiyaç duyuyor.
Bu nerede aramalıyız konusu bizi Kopernik ilkesine getiriyor sanırım. Hani evrende özel bir yerimiz yok, sıradanız varsayımı. Kipping bunu Neptün'le açıklıyordu.
Evet, Güneş sistemimizde Neptün benzeri gezegenler var. Bizim varlığımızla pek ilgileri yok gibi. İlkeye göre başka sistemlerde de yaygın olmalılar.
Ve öylelerde değil mi? Öte gezegen gözlemleri bunu gösteriyor.
Aynen, Neptünler bayağı yaygın. Yani ilke varlığımızla doğrudan ilgisi olmayan özellikler için işe yarıyor.
Ama
Ama iş bizim varlığımız için gerekli olabilecek özelliklere gelince karışıyor. Mesela dünyanın oksijenli atmosferi veya sıvı suyu.
Kopernik ilkesini buna uygularsak, bizde varsa her yerde yaygındır dersek,
Yanılırız. Kendi sistemimizdeki diğer gezegenler öyle değil.
işte orada zayıf antropik ilke devreye giriyor. Çok basit bir mantık aslında. Biz ancak var olmamıza izin veren koşulların olduğu bir yerde olabiliriz ve ancak o koşulları gözlemleyebiliriz.
Yani Plüton'da yaşıyoruz çünkü yaşayamayız. Bu şaşırtıcı değil.
Aynen. Eğer dünyanın bazı özellikleri, işte o büyük ay, okyanuslar, tektonik plakalar belki bizim için kritikse ve bu özellikler evrende nadir ise, bizim bu nadir gezegenlerden birinde bulunmamız da şaşırtıcı olmaz.
Anladım. Yani dünyada yaşam var, o zaman yaşam yaygındır demek biraz döngüsel bir akıl yürütme oluyor.
Tam olarak kendi varlığımızla ilgili özellikler için Kopernik ilkesine dayanırken çok dikkatli olmalı.
Peki, diyelim yaşam başladı ve gelişti. Hatta teknolojik bir uygarlık oldu. Onları nasıl sınıflandırabiliriz? Kardashev ölçeği burada mı devreye giriyor?
Evet, Nikolay Kardashev'in 60'larda önerdiği bir ölçek bu. Uygarlıkları kullanabildikleri enerji miktarına göre ayırıyor. Belki günümüzde başka metrikler de düşünülebilir ama enerji hala temel.
Nasıl bir sınıflandırma bu? Tipleri var sanırım.
Üç ana tipi var. Tip 1, gezegenine düşen tüm enerjiyi, mesela yıldız ışığını kullanabilen bir uygarlık. Biz daha orada değiliz.
Henüz değiliz, evet.
Tip 2, sadece gezegeninin değil, kendi yıldızının bütün enerjisini kontrol edebilen bir uygarlık. Belki yıldızın etrafına Dyson küresi gibi dev yapılar kurarak.
Yıldızın tüm enerjisi, vay canına. Peki tip 3?
Tip 3 ise artık tüm galaksinin enerjisini kontrol edebilen, akıl almaz bir seviye.
Bütün bir galaksinin böyle bir şey mümkün mü ya da nerede olabilir ki böyle bir uygarlık?
Kipping'in de bahsettiği ilginç bir spekülasyon var. Galaksimizin merkezindeki süper kütleli kara delik Sagittarius A. Etrafına muazzam miktarda enerji saçıyor.
Evet.
Çok gelişmiş bir tip 3 uygarlığı belki de bu enerjiyi bir şekilde hasat ediyor olabilir. Yani gelişmiş yaşamı aramak için belki de ilk bakmamız gereken yerlerden biri galaktik merkez. Biraz ters köşe gibi ama mantıklı olabilir.
Bu kadar gelişmiş uygarlık ihtimali kaçınılmaz olarak bizi Fermi paradoksuna getiriyor tabii. Şu meşhur herkes nerede sorusu.
Tam olarak, madem evren bu kadar büyük, bu kadar yaşlı, yaşam potansiyel olarak kolay başlıyor olabilir, neden hala kimseyi görmedik, duymadık?
Ve Michael Hart'ın gerçek A dediği şey de bununla bağlantılı sanırım.
Bizden başka bildiğimiz bir teknolojik uygarlık yok. Bu bir gerçek.
Kolonize edilmedik, yan komşumuz olarak başka bir tür yaşamıyor. Gök biliminde bundan daha sağlam, daha net bir tespit yapmak zor.
Peki bu net tespitin, bu sessizliğin anlamı ne olabilir? Bize ne anlatıyor?
En azından şunu söyleyebiliriz. Galaksiyi baştan aşağı ele geçiren, önüne çıkan her şeyi kolonileştiren, agresif, yağmacı bir süper uygarlık yok gibi duruyor.
Olsaydı burada olmazdık diyorsunuz.
Çoktan gelmiş olurlardı, evet. 13 milyar yıl uzun bir süre. Hani şu von Neumann sondaları fikri var ya, kendi kendini kopyalayan robotlar.
Evet, duymuştum.
Hesaplamalar gösteriyor ki bizim bugünkü teknolojimizden çok da ileri olmayan hızlarla bile bu tür sondalar tüm galaksiyi milyonlarca yıl içinde, yani galaksi yaşına göre çok kısa bir sürede doldurabilirdi.
Ama olmamış.
Olmamıştır. Bu da ya uygarlıkların sandığımız kadar sık olmadığını, ya ortaya çıksalar bile böyle bir genişleme eğiliminde veya yeteneğinde olmadıklarını ya da işte o meşhur büyük filtre denen bir engelle karşılaştıklarını düşündürüyor.
Evren geneli zor ama elimizde sağlam bir veri var. Dünya. Burada yaşam ne zaman başladı? Bu bize ne anlatır?
Belki de elimizdeki en somut ipucu bu. Kanıtlar yaşamın dünya tarihinde şaşırtıcı derecede erken başladığını gösteriyor.
Bu iyi bir şey değil mi? Yaşam kolay başlıyor demek olabilir.
İlk akla gelen yorum bu, evet. Harika, koşullar uygun olunca hemen başlıyor demek ki.
Ama
Bir aması var yine.
vardı evet. Şöyle bir karşı argüman vardı. Belki de basit yaşamdan bizim gibi karmaşık teknolojik canlılara evrilmek her zaman çok uzun sürüyor. Mesela 4 milyar yıl.
Bizim durumumuzda olduğu gibi. Çıkabilmemiz için yaşamın zaten çok erken başlaması bir zorunluluktu. Çünkü dünyanın da yaşanabilir ömrü sınırlı. Güneş yaşlanıyor. 1 milyar yıla kalmaz, burası karmaşık yaşam için uygun olmayacak.
Yani geç başlasaydı bize sıra gelmeyecekti. Anladım. Erken başlaması kolay başladığı anlamına gelmiyordu bu mantığa göre.
Aynen, bizim var olmamız için bir ön koşuldu sadece. Ama işte Kipping'in vurguladığı çok yeni ve heyecan verici bulgular var.
Nedir onlar?
Yaşamın izleri artık 4.2 milyar yıl öncesine kadar gidiyor. Okyanusların oluşumu ise 4.4 milyar yıl önce.
Yani arada sadece 200 milyon yıl mı var?
Evet, sadece 200 milyon yıl, jeolojik zaman ölçeğinde bu göz açıp kapayıncaya kadar kısa bir süre. Yaşama uygun koşullar oluştuktan hemen sonra yaşam ortaya çıkmış gibi görünüyor.
Bu inanılmaz derecede hızlı.
İşte bu o uzun evrim süresi gerekliliği argümanını bile sarsıyor.
Belki de ilk kez yaşamın başlamasının en azından dünya benzeri koşullarda gerçekten de nispeten kolay bir olay olabileceğine dair güçlü, dolaylı bir kanıtımız var.
Bu müthiş bir şey ama o zaman Fermi paradoksu daha da garipleşiyor. Yaşam kolay başlıyorsa neden bu kadar sessizlik var?
İşte geldik kilit soruya. Belki de asıl darboğaz, asıl büyük filtre başlangıçta değil, sonrasında. Basit yaşamdan karmaşık, zeki yaşama geçişti.
Burada 4 milyar yıl sürdü bu geçiş.
Evet. Bir de yıldızların ömürleri meselesi var tabii. Bizim güneş gibi yıldızların ömrü sınırlı. Daha büyükler daha da kısa yaşıyor, belki zamanları olmuyor.
Ama daha küçük yıldızlar var, M cüceleri.
Aynen. Evrende sayıca çok daha fazlalar ve trilyonlarca yıl yaşayacaklar. Belki de evrende yaşamın ve uygarlıkların asıl geleceği oralarda. Belki biz nispeten kısa ömürlü bir yıldızın etrafında evrenin bu erken çağında ortaya çıkmış, aceleci, biraz garip bir örneğiz sadece.
Peki bu potansiyel yaşam formlarını basit veya karmaşık nasıl arıyoruz? Yöntemler neler?
Temelde iki ana strateji var. Biyo imzalar ve tekno imzalar.
Farkları ne?
Biyo imzalar, yaşamın kendisinin kimyasal izleri. Bir gezegenin atmosferindeki gazlar mesela. Tekno imzalarsa teknolojinin izleri. Yapay radyo sinyalleri, lazerler, devasa yapılar.
Hangisi daha umut verici sizce? Ya da hangisine daha çok odaklanılıyor?
Tekno imzalar mantıken daha nadir olmalı. Teknoloji üreten bir uygarlık gerektiriyor ama bulunursa kanıtı çok daha net olur. Ve çok daha uzaklardan tespit edilebilir, daha gürültülü olabilirler. Hatta uygarlık yok olsa bile izleri kalabilir.
Biyoimzalar peki.
Biyoimzalar basit yaşamın daha yaygın olabileceği düşüncesiyle şu anda NASA gibi kurumların daha çok üzerine düştüğü bir alan, James Webb gibi teleskoplar tam da bunun için yapıldı.
Peki biyoimza bulmak ne kadar kolay? Mesela oksijen bulduk bir gezegende, tamam yaşam var diyebilir miyiz hemen?
Ah keşke. İşte en büyük zorluk bu. Yanlış pozitifler. Oksijen harika bir örnek. Dünyada bol oksijen olması yaşamın yani fotosentezin sonucu ve oksijen reaktif olduğu için sürekli üretilmesi lazım.
Evet.
Ama başka bir gezegende yaşam olmadan da bol oksijen birikebilir. Fotoliz dediğimiz süreçle. Yıldızdan gelen güçlü UV ışınları atmosferdeki suyu H2O'yu parçalar. Hafif hidrojen uçar gider, ağır oksijen kalır.
Yani oksijen tek başına kanıt değil.
Kesinlikle değil. İşte gökbilimciler, kimyagerler, biyologlar şu an tam bir dedektif gibi çalışıyorlar. Hangi gazlar, hangi oranlarda, hangi gezegen koşullarında sadece yaşam tarafından üretilebilir? Bizi yanıltabilecek tüm cansız süreçleri eleyip gerçekten güvenilir, işte bu dedirtecek imzaları bulmaya çalışıyorlar.
Kendi güneş sistemimizde arama yaparken bir de pratik bir sorun var. Kontaminasyon, yani bizim oraya mikrop taşıma riskimiz.
Kesinlikle. Özellikle Mars gibi yerlerde bu büyük bir endişe. Bir uzay aracını dünyadan fırlatmadan önce %100 sterilize etmek mümkün değil.
Mars'a mikrop götürmüş olabiliriz yani.
Olabiliriz. Hatta sadece biz değil, milyarlarca yıl boyunca dünyadan kopup Mars'a düşen meteoritlerle, doğal yollarla bile bir kirlenme olmuş olabilir. O yüzden Mars'ta yaşam bulsak bile bu gerçekten Marslı mı yoksa dünyadan mı geldi sorusu hep olacak.
Bu durumda nereye bakmak daha mantıklı peki? Daha temiz bir yer var mı?
İşte bu yüzden Europa, Jüpiter'in uydusu ve Enceladus, Satürn'ün uydusu gibi buzlu uydular çok heyecan verici.
Neden onlar?
Çünkü yüzeylerinin altında kalın buz kabuklarıyla korunan devasa sıvı su okyanusları olduğu düşünülüyor. Bu buz kabuğu onları hem radyasyondan koruyor hem de bizim gibi dışarıdan gelebilecek kirlenmeye karşı doğal bir kalkan görevi görüyor.
Yani orada bir şey bulursak onun oraya ait olduğundan daha emin olabiliriz.
Aynen öyle. Eğer o yeraltı okyanuslarında, belki çatlaklardan sızan materyalde yaşam izi bulursak, bunun dünya kaynaklı olmadığından, yaşamın güneş sisteminde ikinci kez bağımsız olarak ortaya çıktığından, yani ikinci bir abiyogenezden çok daha emin olabiliriz. Bu inanılmaz bir keşif olurdu. Yaşamın evrende nadir bir kaza olmadığını gösterirdi.
Tüm bu çabalara, heyecan verici olasılıklara rağmen belki de bu sorunun cevabını hiçbir zaman kesin olarak alamayacağız. Evren çok büyük sonuçta.
Bu olasılığı da kabul etmek zorundayız, evet. Bilimde bir şeyin yokluğunu kanıtlamak neredeyse imkansızdır.
Negatifi kanıtlayamazsınız derler ya.
Aynen. Mars'ın yüzeyinde mikrop bulamasak bile bu Mars'ta hiç yaşam yok demek değil. Ya yer altında varsa, ya buzulların derinliklerinde, en yakın komşumuz için bile yoktur diyemezken koskoca evrende yalnız olduğumuzu nasıl kanıtlayabiliriz ki?
O zaman sabırlı olmaktan başka çare yok.
Kesinlikle. Bu belki de sadece bizim neslimizin değil, insanlığın yüzlerce hatta binlerce yıl sürecek bir arayışı. Tıpkı 400 yıl önce Galileo'nun teleskopuyla bakarken bugünkü öte gezegen bilimini hayal edememesi gibi, biz de şu anki bilgimizle bu sorunun nihai cevabını tam olarak göremiyor olabiliriz. Uzun bir yol bu.
Bugün David Kipping'in analizleri üzerinden evrendeki yerimizi ve o büyük soruyu, yalnız mıyız sorusunu epey bir değiştik sanki. Drake denkleminden nadir dünyaya, yaşamın tanımından antropik ilkelere.
Kardashev ölçeğini, Fermi paradoksunu konuştuk, dünyadaki yaşamın o şaşırtıcı erken başlangıcını.
Ve tabii biyoimza, teknoimza arayışlarının zorluklarını, kontaminasyon riskini pek çok konuya değindik.
Ve tüm bunların sizin için, bizim için neden önemli olduğunu da unutmamak lazım.
Bu sadece bilimsel bir merak değil. Kim olduğumuz, bu kozmostaki yerimiz, yaşamın anlamı gibi en temel sorularla yüzleşmek aslında.
O zaman son olarak size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım. Eğer dünyadaki yaşamın bu kadar erken başlaması, yaşamın başlangıcının yani abiyogenezin sandığımızdan daha kolay olabileceğini gösteriyorsa,
Ki yeni bulgular bunu işaret ediyor gibi.
o zaman Fermi paradoksunun işaret ettiği o büyük sessizlik bize ne anlatıyor? Bu durum basit yaşamdan karmaşık, teknoloji yöneten zeki yaşama geçişin mi asıl büyük engel, asıl büyük filtre olduğunu gösteriyor? Yani evrendeki en nadir adım bu mu?
Yoksa bu sessizliğin bizim henüz aklımıza bile gelmeyen, düşünmediğimiz bambaşka sebepleri mi var? Bu büyük filtre ve diğer olası açıklamalar üzerine kafa yormaya devam edebilirsiniz.